Suçlarını askıya almış. Ciddi bir şey herhalde ya.
Yok zaten genel olarak da bu tarz önlemler alınıyor olması gerekiyor. Neyse ben Sağlık Bakanı değilim. Gözlük bu hafta sende mi? İstersen sende de olabilir. Ne dersin? Abi hapis cezası doğru mu? Abicim boş muhabbet. Boş muhabbet. Bu arada bir yıldan üç yıla kadar hapis cezaları paraya çevrilebiliyor. Eğer böyle bir şey varsa bak ben de bugün öğrendim. Gerçekten bugün öğrendim. Ama bence hapse girmem zannetmiyorum.
Ya, biz de aynı davaları açtık. Onlar sadece bunu haber yaptırmak istedi.
Burak girmem değil mi lan hapse?
Yok abi ya.
Öf gireyim valla kafam biraz kafa dağıtırım. Ne olacak?
Yani
Bence bir, bir, bir ufak hapse girilebilir. Bu arada öyle bir suçtan da eğer bu bir suç ise böyle bir suçtan falan hapse girersem ben biraz üzülürüm ya.
yani hapse girmek için daha hakkaniyetli yollar var.
Vallahi. Ya hapse girmenin hiçbir hakkaniyetli yolu olamaz da. Gereği yok da yani.
Yani Pet, Peter, Peter Pan.
Ben sadece çok çok üzülürüm.
Şey pardon, Robin Hood gibi.
Çünkü saçmalık yani.
Peki bir şey diyeceğim.
Birine sadece ucuz dediğim için hapse girmem ya.
Hapse
Neyse bu konuyu kapatın, çok dillendirmeyelim.
sen birisine söylemedin, ortaya söylediğin bir yani bir şahsı bir şahsı hedef olarak söylemediğin için hiçbir sıkıntı yok.
Tabii birisine de söylemedim, ortaya söyledim. Evet evet. Teşekkür ederim Burak Sal. Avukat mısın sen? <laughs>
Okuduğum okuldan her ay şey her yıl doksan tane avukat çıkıyor.
Hapis cezası mevzusu ne? Boş muhabbet kanka.